Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlere kısa bir video göstereceğim. Bu videoda Lunar Tattoo Exchange Voucher'ı kırdırmaya göstereceğim. Bu tattoo'yu Maradon'da Julien'de kırdırıyoruz. Karusket yanında en başta. Buna sağ tıklıyoruz. Tattoo Exchange'e tıklıyoruz. Benim üzerimdeki üç günlük üzerinize geldiği zaman gözüküyor. üç günlük yazıyor. Sağ tıklayıp Julien'e e, Tattoo Exchange. Buradan gününe göre seçiyoruz ve sol tıkla tıklayarak kırdırmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi üzerinize düşüyor. Verdiği yüz elli H P, otuz defans, artı iki, yani yüzde iki atak gücü, iki yüz de ağırlık veriyor. Buna sağ tıkladığınızda üzerinize geliyor veya alıp da kendinize yerine bırakabilirsiniz. Göründüğü gibi hemen hepsi işlemeye başlıyor. Kullanacağınız tattoo hayırlı olsun. Hepinize iyi oyunlar, iyi günler dilerim.